Hadi Emir.
Emir.
Ben şu şaşırdım. Hadi koyarım yerine.
Hayır Emir. Yeniden yapacağız. Hadi.
Emir bir daha yarıştır. Hangisi kazanacak hadi.
Hadi. Başlat. Aa, bu kazandı.
Bu kazandı.
Hangisi kazandı Emir?
Bu kazandı. Kazananları buraya koyuyoruz.
Kazanları
Kaybedenleri de buraya koyuyoruz.
Buraya koyuyoruz.
Tamam, al sıradakileri. Kamyonetler.
Hadi patlatayım mı?
Başlat.
Şu kadar şu oldu. Kadarları bırakıyorum.
Hadi.
Şimdi var dur şundan kızdı.
Hadi 1, 2, 3.
Oy!
Hangisi kazandı Emir?
Bu çok kazandı. Hadi koyalım. Dur buraya koyalım.
Hadi.
Hadi bakalım. O turuncu da kazandı. Şuraya koyayım.
Hadi 1, 2, 3.
Oy!
Rory mi kazandı, Şimşek mi?
Yori.
Rory kazanmış Emir.
Şimdi burada.
Mater'la itfaiye.
Dur.
Olmadı. Mater.
İtfaiye kazandı.
Evet, Mater takıldı mı?
Mater kazandı.
Ya yayında başlıyor.
Nereden ben?
Devam et hadi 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 hadi.
Hadi bakalım.
O jipine kamyonet mi yarışacak Emir? Hangisi kazandı?
Jip.
Evet.
Bu güzel.
Hadi.
Hadi sayın. Sayıp başlatın ya tek tek.
Hayır.
1, 2, 3.
Tamam. Koy onu da.
Hadi 1, 2, 3.
O bu kadar.
Oo. Şimşek yola sığmadı. <laughs> Oo Emir turuncuyla mavi.
1, 2, 3 başla.
Turuncu kazandı. Evet.
Oo. Batman'le sarı kamyon mu yarışacak? Hangisi kazandı? Sarı kamyon mu kazandı? Tamam, koy yerini. Yine mi sarı kamyon kazandı? Tamam, koy hadi.
Hadi Emir. Başla. 1, 2, 3 başla.
Gri araba kazandı. Vos Vos'la kırmızı kamyon yarışacak.
1, 2, 3 başla.
Evet, kırmızı kamyon.
Hadi Emir. 1, 2, 3 başla.
Evet.
1, 2, 3 başla.
Turuncu minik kamyon kazandı. Evet, sonlara doğru geliyoruz.
1, 2, 3 başla.
Gri kazandı.
1, 2, 3 başla.
Hangisi kazandı Çağan?
Bu.
Bak. Evet, iki tane skuterlu yarışacak şimdi. Emir hadi.
1, 2, 3 başla.
Evet, öbürü düştü.
Sonuncu.
Traktörle mavi küçük jip.
1. Emir hadi. 1, 2, 3 başla. Hadi Emir, kazananlarla yeniden yapalım maç. Hemen şöyle.
Emir el salla. Emir. Çağan sen de.